Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimize Protected erişim belirleyicisinden bahsedeceğim. Bu ne işimize yarıyor? Bundan bahsetmemiz gerekiyor. İlk olarak benim bir tane öğrenci sınıfım var ve bu öğrenci sınıfımızın içerisinde bir tane metot oluşturmak istiyorum. Metodumuzun ismi de bilgi olsun. Hatta göster olsun. Bu metodumuzun içerisinde sadece basit bir yazı almasını istiyorum. Mesela öğrenci sınıfı desin. Ve yine bilgiler sınıfımızın içerisine gidiyorum. Buna da yine bir public metod oluşturmasını istiyorum. Şimdilik public olarak kalsın. Buna da yine aynı şekilde göster diyelim. Aynı isimde olmasını istiyorum. Ve şöyle bir şey yapacağız. Buna da yine aynı şekilde ismini yazmasını istiyorum. Ve bu da bilgiler sınıfı desin. Şimdi burada biz öğrenci sınıfımı buraya extend edersem ne olur? Ben extend ettikten sonra öğrenci sınıfını aldığım zaman ana sayfama gidip buradan okul sınıfından bir nesne oluşturduğum zaman O diye bir nesne oluşturuyorum ve new diyorum, okul sınıfını oluşturup buradan o nokta göster dersem bizim buradaki öğrenci sınıfındaki metodumuzu çalıştırabiliyorum. Ve aynı şekilde bizim şuradaki bilgiler sınıfımı da buraya dahil edersem, mesela bu sefer öğretmen sınıfına bilgiler sınıfını dahil etmek istiyorum. Extend edip bilgiler dersem herhangi bir şey yapmama gerek yok. Bu sefer de geliyorum bizim öğretmen sınıfımıza bir tane OG diye bir nesne oluşturdum ve öğretmen sınıfından nesnemi türetmesini istiyorum. OG nokta göster dersem bu sefer de gidip bizim bilgiler sınıfımızı getirecek. Gördüğünüz gibi yazılarımız gayet güzel geldi. Şimdi şöyle bir şey var. Bu public ve private'ı görmüştük. Bilgiler sınıfımızdaki göster metodumuzun erişim belirleyicisini protected olarak değiştirirsem ne olur? Programımızı çalıştığım zaman, daha doğrusu ana sayfaya gittiğim zaman bir hatayla karşılaşıyorum. Burada gördüğünüz gibi diyor ki bunun erişim yani erişim bölümünü, yani şu bölümden bahsediyorum, değiştirmen gerekiyor. Yani public olarak değiştirmen gerekiyordu. Sebebi şu: bizim buradaki sınıfımız eğer aynı paketin altında olsaydı, mesela ben öğrenci sınıfımın da aynısını yapmış olsaydım, buradaki protected olarak değiştirseydim, gördüğünüz gibi herhangi bir sorunla karşılaşmıyorum yani. Aynı paketin altında oldukları için buradaki bizim öğrenci sınıfımız buradaki default package'ımızın altında, yani paketin altında olduğu için, aynı seviyede oldukları için sorun teşkil etmiyor. Programı çalıştırırsam gördüğünüz gibi öğrenci sınıfım çalışıyor. Ama bilgiler sınıfım buradaki bilgi paketimin altında olduğu için ve öğretmen sınıfı da bunu miras olarak, yani kalıtım olarak aldığı için, inherit ettiği için burada bunu kullanmama izin vermiyor. Yani bu metodu kullanmama izin vermiyor. Başka bir metod oluştursam ne olur ona bakalım. Buraya geliyorum, bizim göster 2 diye bir metod oluşturup yine aynı yazıyı yazmasını isteseydim, bu da 2 olsun hatta.
Göster sınıfı 2 diyorum ve şuraya geldim. Hatta dur, pardon, çalıştırmadan önce şuradaki yazımızı göster 2 yapalım. Yani şu metodu bu sefer çağırıyorum. Bu public olduğu için. Programımızı çalıştırdım ve gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmadan buradaki metoda erişebiliyorum. Neden? Bu public. Ama buna erişemiyorum. Neden? Çünkü bu başka bir klasörün altında olduğu için bunu extend ettiğim zaman buna erişemiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Mesela bizim bilgiler sınıfımızı burada direkt kendisi olarak çağırırsak ne olur? Bu miras olarak alınmasını sağladık. Burada dahil edersem ne olur? Bir de ona bakalım. Buraya geliyorum. Bilgiler sınıfımızı bilgi diye bir şeye türetmesini istiyorum. Bilgiler sınıfımızı oluşturdum. Buraya geldim. Bilgi nokta dediğim zaman göster 2 metodunu çağırabiliyorum. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Programı çalıştırdığım zaman şunu hatta kapatalım. Buradan çalıştığım zaman herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Göster 2 sınıfını çağırıyor. Ama şurayı göster yaparsam, yani şuradaki bizim protected metodumuzu çağırırsam gördüğünüz gibi hata veriyor. Neden? Çünkü buna erişemezsin diyor. Sebebi şu, bu paketin altında olduğu için, yani bu bilgi paketinin bilgi class'ının altında olduğu için bu paketin dışındaki herhangi bir class'tan buna erişim iznim yok. Buna erişim iznim olması için benim bu paketin, yani bu class'ın da bunlarla aynı paketin içerisinde olması gerekiyor. Başka türlü buna erişemiyorum. Şuraya gelip bir tane daha class oluşturmak istersem buraya da deneme diyelim. Bizim class'ımızı oluştursun. Ve bu class'ta extend edip bilgiler sınıfımızda extend etse ve şuraya şöyle bir şey yapsaydık. Bizim şu class artık deneme olsun. Ve şuraya da deneme olarak çevirelim. Deneme metodunu çağırsın. Gördüğünüz gibi yine erişim, yani bu aynı sınıfta olsa bile programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi hata veriyor. Sebebi ne? Buradaki, yani aynı sınıfta bile olsa, deneme sınıfımız bununla aynı seviyede bile olsa burada buna erişemiyoruz. Erişememizin sebebi ne? Bu metot protected, yani eğer bu sınıfın içerisinde çalıştırmış olsaydım sorun yoktu ama başka bir paketten buraya erişmek istediğim için hata veriyor. Bunu düzeltmenin yolu şuradan geçiyor. Ya bu sınıfı public olarak değiştirmem gerekiyor. Yani bu metodu public olarak değiştirmem gerekiyor. Programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi sorun kalmadı. Yani bu şekilde eğer bir veriye başka bir paketten erişilmesini istemiyorsanız bunun erişim bileceğini protected yaparsanız o zaman bu metoda başka bir paketten erişemezler. Ama şurada bizim şunu şöyle düzeltelim. Hata gitmesi için.
Ama şöyle bir şey olsa da aynı paketin içerisinde bir metodu bu şekilde yapsaydık. Gördüğünüz gibi ana sayfamız. Buradaki bizim öğrenci class'ımızı isterseniz miras da alabilir. Herhangi bir sorun yok. İsterse de direkt de buraya dahil edebilirdik. Mesela okul sınıfı yerine öğrenci sınıfından bir şey türetmesini istemiş olsaydım. Şuraya öğrenci metodumuzu yazalım. Programımızı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi öğrenci sınıfı geldi. Herhangi bir sorun yok. Yani şunu da silelim kafa karıştırmasın diye. Şunlara da artık ihtiyacımız kalmadı. Programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi öğrenci sınıfı direkt geliyor. Yani bu aynı paketin altında olması gerekiyor ki protected, yani şu erişim belirleyicinin bunlara erişebilmesi için. Aynı paketin altında olmazsa buna erişemiyorsun. Yani bir metodunuz veya bir değişkeniniz var ve başka bir paketten erişilmesini istiyor. Örnek veriyorum, bu bir veri tabanı dost metodu veya da başka bir özel bir metot ve sadece o paketin içerisinde kullanmasını istiyorsanız bunu bu şekilde engelleyebiliyorsunuz. Bu işimize yarıyor. W3 School adresinde de yine bu erişim belirleyici ile alakalı bölümler mevcut. Burada da bizim protected'ımızı görüyorsunuz. Burada nasıl erişeceğinden bahsediyor. Açıklaması mevcut. Yani aynı paketin altında olması gerekiyor. Burada da inherit, yani kalıtım olayından falan bahsediyor. Yine aynı şekilde burada birbirine yönlendiriyor. Protected kullanımı bu şekilde. Emreçelen.com adresinde de yine protected'ın kullanımı bahsediyor. Alt sınıfta da yer alan bir pakete erişemiyorsunuz. Yani aynı paket aynı seviyede olması gerekiyor. Yoksa erişemiyorsunuz. Burada zaten bir tablosu mevcut. Public'e her yerden erişebiliyorsunuz. Protected'da sadece ya aynı sınıf class üzerinden ya paket üzerinden ya da alt class olarak erişebiliyorsunuz ama global'de başka bir paket üzerinden erişemiyorsunuz. Default aynı, private'da hiçbir yerden erişemiyorsunuz. Sadece aynı class'ın içerisinde olması gerekiyor. Ve son olarak da kodlamavakti.com adresinde de yine buradaki örneğimiz mevcut. Burada açıklaması mevcut. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.